Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu an saat iki, pardon gece iki buçuk oldu. Ve şu an otel odasındayız. Hmm. Kilitli kalmadık. Size bir sürü şey göstereceğim. İlk göstereceğim dışarısı. Bakın dışarısı çok güzel değil mi? Şuradakiler yanıyor ve hiç kimse dışarıda değil. Aha, birisi geçti, gördünüz mü? Hiç fark etmedim bunu işte. Bakın şu an televizyonu açık kapatmak istemiyorum. Benim çantam, beslenme çantam. Hatta sizle birlikte Dünya Atlası'ndan biraz bilgiler öğrenelim. Gelin gelin. Sessiz olun. Şu an arkadaşlar çok sessiz olmam lazım. E, şu an otel odasındayım dediğim gibi. Şuradaki kapıda annem ve babam var. Eğer uyandırırsam çok kötü olur. Annem çok kızar. Yani o uyuduğumu zannediyor. Babam uyuduğumu zannetmiyor. Lütfen. Evet, Dünya Atlası okumaya başlıyorum. Yarım kesilebilir. Yarım kesildiğinde devamını çekip yollayacağım. Tamam. Evet. Duran, durun, durun, durun. Evren ve Dünya. Samanyolu galaksisi ve içindeki dünya evren yüz milyar galaksiden meydana gelir. Galaksi ise gaz, toz ve gezegenlerden oluşan devasa bir yıldız kümesidir. Aa, bunu biliyor muydunuz? Ben biliyordum çünkü önceden bunu fotokopi çektirip okumuştuk. Ama neyse ki bugün kitaplarım geldi erkenden. Pardon, gelmedi ama babam aldı. Dünya Güneş sisteminde yer alır ve Samanyolu galaksisinin kollarından birinde bulunur. Güneş sisteminin yerleşimi. Güneş sisteminin merkezinde yer alan Güneş bu sonsuz genişliğin içindeki bir noktadan ibarettir. Dünya Samanyolu adı verilen bir galakside yer alır. Samanyolu bir birçok kolu olan sarma, sarmal bir yapıdır. Tüm galaksiler gibi Samanyolu da uzayda sonsuz bir hareket içerisindedir. Güneş sistemi Samanyolu galaksisi içinde hareket eder ve bir tam turu her iki yüz yirmi beş milyon yılda bir tam atar. Biliyor muydunuz? Ben hiç bilmiyordum ama bunu öğrenmiştim. Samanyolu galaksisinin içerisinde iki yüz ila dört yüz milyar arası yıldız bulunur. Geceleri dün dünyadan bakıldığında Samanyolu galaksisi uzun beyaz bir sise benzer. Biliyor musunuz? Ben hiç göremiyorum. Görenler aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Ah.
Dünya Güneş sisteminde yer alır. Güneş sistemi Güneş ve çevresinde dönen tüm gö- gök cisimleriyle göktaşı kuyruklu yıldızlar, yani öyle gök cisimleri ile birlikte sekiz gezegenden oluşur. <gasps> Bakın burada gezegenlerin adı veriliyor. Bilenlere e, söylemiyorum, bilmeyenlere söylüyorum. Ben